Kapakları hatırlıyor musun?
Hepsini kapayıp çıktım evden yani. <laughs> Artık
Bak geri zekalıca şakalar yapmaya devam ediyorsun.
sıkıntıyım ben artık hiç neyi düşüneceğimi şaşırdım şu an ya.
Bana koyduğun kapakları hatırlıyor musun?
Hangileri hocam?
Kaç kapak koydun bana sahnede?
Hocam onları nasıl unuturum ya? Hayır yani şey anlamında hakikaten bazen benim de Tolga sen büyüğüne karşı nasıl davranıyorsun? Bazen de e, Şiraze'yi kaçırıyorsun diye kendimi teskin ettiğim.
He.
Ha.
Peki sen bana her kapak koyduğunda seyircinin çılgınca seni alkışlamasından nasıl gaza geldiğini fark ettin mi?
Ya onu zaten mezara gitsem unutmam. Yani o şimdi çünkü bir e, sanatçının...
Unutursun arkadaşım.
Ha gidersem unuturum tabii orada çünkü.
Birazdan gideceksin.
Efendim? Rol geri, rol olarak, rol olarak mı?
Telefon rehberinde prostat mı yazıyor?
Arkadaşım P harfinde değil misin?
Evet.
O sayfaya prostat yazmamış mı bir, birisi?
Yazmamış çünkü normal insan tutmuş bu rehberi.
Nasıl yazmaz? Niye?
Prostat yazmamış kimse.
Ne yazması lazım?
Ya ne yazacak işte pratisyen.
Doktora sor ne yazması lazım? Ne yazması lazım Fatih Bey?
Pratisyen hekim.
Ne yazması lazım oraya?
Yani prostata ürolog bakar. U harfine gelelim biz.
Ha. Hastayım kızım sana. Bayılıyorum vallahi.
Ezgi. Sen konuşuyorsun. Ezgi. Seni seviyorum. Dünyanın en mutlu kadını yapmak istiyorum seni. Hayatımı, her şeyimi önüne adamak istiyorum.
Bu mu?
Ezgi tercihini yap.
Ben gene Mete'yi alayım.
Allah sizi kahretsin. Ya yürü git, ben bu evime istemiyorum ya.
Kestik. Arkadaşım, sen kıza sapıklık yapıp diş atarsan kız da seni istemez.
Bir evi tutacağız, başıma neler geldi ya. Ya hay görsün dişine göre miyim o anlamda ben de.
Sana bir şans daha veriyorum.
Bir şans daha ver.
Verdim. Evet.
Belki kiralık bir eve bakıyorum ama gönlüm gerçekten ev sahibi bir kadın istiyor. Seni istiyorum Ezgi. Bu da yönetmene kapak olsun. Usta değil mi?
Arkadaşım arabanın altına girmez misin yağ değiştirirken?
Niye manyak mıyım? Benim ne işim var arabanın altında ya?
Haydi koş on dördü al gel. on iki bu.
Arkası işte. Öbür tarafı on dört. Arkadaş
Şu andan itibaren yürüyerek gidip geleceksin. Bel fıtığına iyidir.
benim bel fıtığım yok. O yüzden bilemiyorum. Bel fıtığı olan biri varsa yürüyerek gitsin.
Belinde rahatsız. En sevdiğim ruj. Kırmızı.
Sık mı kullanırsınız? Şimdi bunun direksiyonu yok ki.
Arkadaşım var.
Var, direksiyonu var.
Senin icat ettiğin her şey var uçakta. Uçur şunu. Kıza hava at. Şunu da ben icat ettim.
Astsubay üst çavuş uçak icat etmiş.
Evet. Fırlatma sensörünü sen buldun ilk.
Evet, oraya da yönetmen diye koydum.
Saçlarını kim ördü senin?
İçeride bir abla var o.
Ekmek teknesini düşürdün bana.
Küçük bir şey göründü ya. Ah! Gördüm.
Bir şey soracağım arkadaşım.
Eski tarihte o.
Sen daha önce kaç yıl etek kullandın ki bu kadar iyi biliyorsun oturup kalkmayı?
Yani etek bilmem için etek giymem gerekmez. Giyenden öğrenirim.
Arkadaşım batın neresi?
Benjamin Button işte, ne bileyim ben ya. O kişisel bir hastalık herhalde ya.
Ablacığım batınını göster doktora.
Batın ne?
Tıbbi kapak.
Müzisyeni çağır hemen.
Gel buraya bakayım.
Düzgün çağır, adam gibi.
Düzgün giy, adam gibi gel şuraya.
Arkadaşım sen adam ol, müzisyeni çağır.
Ha. Adam ol da şu sahneye gel artık be.
Şurada beş yaşında çocuklar var, onlar bile anladılar.
Niye yasak, yediden aşağısı giremez? Hah. Hadi ne oldu?
Alkışı yüzüne almak her zaman daha iyidir. Geriden geliyorsun, insanlar aralarda alkışlıyorlar, yandan yiyorsun alkışı. Halbuki buradan gelsen yüzüne alacaksın.
Evet, hiç şu an yolda hep bunları düşündüm hocam. Gerçekten yani siz nasıl öndesiniz, nasıl fark ediyorsunuz bunları, ben de onu düşündüm zaten. Ama en azından alkış alacak yüzüm var. Diye buraya da böyle aile boyu bir kapak koymak istiyorum.
Kapak üstüne kapak.
Ee, ki anlamsız, kapağın üstüne kapak olmaz çünkü. İşte bunları tecrübeyle öğreneceğim hocam. Siz e, sizi dinleseydim tabii ki de.
Laf ebesi.
Evet. <clears throat> Başka gelen giden yoksa ben çıkayım hocam. Ee, çıkmayayım.
Bana ettiğin hakaretlere gelelim.
Onları nasıl unut? Hayır, hayır. Şimdi hakaret olarak bir e, olay yanlış bir yere gidecek. Hakaret olarak adletmeyin onu, şey yapmayın. Hakaret değil. Yani ben istedim ki seyirci hocasının önünde ayakları üstünde duran efendim bir e, stajyer mesela o şekilde görsün. Yani vay çocuğa bak nasıl yetişmiş, nasıl yetiştirmiş hocası.
Harika, harika. Gerçekten çok düşüncelisin. Mesela bir tanesini hatırlatayım sana. Sahneye bir ayı gelsin.
Hocam ama gözükmemeniz gerekiyor.
Bak yaratıcılığa bak işte mesela. Yani sanat açısından ben o içini gönlüm tövbe.
Konuşma geri zekalı.
Evet.
En çok kimi özledin?
Sizi özledim.
Aferin.
Yalan canım, nereden özleyeyim ya? Öyle bir şey olabilir mi ya? Öyle bir şey doğamıza aykırı yani bizim. Ya ben müneccimim, söylesin benim ya.
Arkadaşım dondurmacısın. Roma zamanından beri dondurmacısın.
Ben.
Evet, Hero'sun sen, üç yüz yıl yaşıyorsun.
Ya gerçekten ya çok problemli bir çocukluk geçirmişsiniz ya.
Uzatma.
Hasta öksürdüğünde elinize gelip öksürüğü kesince içeri giren bir şey var mı?
Elime gülüp niye yok? Ya kalk hadi kapat ya, kapat.
Arkadaşım.
Hocam arkadaşına başlatma hocam yani ben. Benim burada ben para para istemiyorum. Benim kariyerim bitti ya.
Geri zekalıya gülünmez. Arkadaşım üç bak.
Sizi sevdikleri için gülüyorlar hocam. Niye böyle anlıyorsunuz?
Ben sana söylüyorum, adam değilim şu anda.
Ha.
Benim.
Biliyorum adam olmadığını. Nasıl giy? Ayaktan mı giyeyim? Ne yapayım?
Arkadaşım. Normalde yataktan kalktın, gömleğe git. Al gömleği giy bakalım nasıl giy.
Yataktan kalkıp tuvalete gidiyorum. Gömleğe niye gideyim ben?
Tuvaletten sonra.
Siz dolaba mı işersiniz hep kalkınca? Yani ben anlamadım ki bunu. Nasıl bir insansınız yani?
Arkadaşım.
Bak sana şimdi ne göstereceğim.
İnanmıyorum, salamlı mı o?
Ayıp söyleme ayı.
Salamlı mı?
Öyle öyle.
Salatalık da var mı içinde?
Var. Olmadı yönetmenden bir parmak isteriz.
Sabah kalk, tuvaletini yap, yüzünü yıka. Tırnaklarını ojele, sonra git.
Sizin nasıl bir hayat felsefeniz var ya? Tabii ek iş var, siz rahatsınız herhalde. Teyze deli mi? Deli mi teyze?
Tar, cevap ver. Sen arabaya bakacağına rehineleri kurtar, manyaktı.
Sen arabaya bakacağına ne?
Rehin, rehineleri.
Rehineleri kurtar.
Delileri kurtar.
Delileri kurtarayım. Gelin hocam.
En iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim.
Tamam yapayım. Kestik.
Tedavi oluyorsun diye gününü değiştirmişsin.
Evet, içimdeki yönetmeni aldırıyorum.
Öyle değil arkadaşım.
Değil.
Bak beni taklit et. Benim yaptığımı yap.
Ya, evet. Hemen baştan.
Öyle taklit etme.
Evet hocam.
Şimdi de ki iş elinle.
Diki.
Hey delikanlı.
Hey. Ha sağ ol, ne güzel bir simit anlayışın var ya. Tamam işte bunu bölüşün. Biri sana biri yönet. Ya simit simit ya. Bu ne ya? Bu ne?
Araya düşersin denize, düş.
Abi gerizekalı ben varım memlekette.
Sen atladığında Melike'nin sırtına vurup düşüyorsun.
Gene.
Melike geç önüne onun.
Melike de kafadan kameraya giriyor. Abiyle beraber sigorta işte.
Sen atladın, Melike düşmüş, Melike sen düş, sen Melike'yi arkadan çarp denize düş. Tam atlamışsın Melike oraya, atla.
Melike bir yere düşmüş. Ben ona çarpıyorum, ben denize. Melike nereye düştü bu arada?
Melike kıyıya düşmüş, iki ayağıyla, benim başıma geldiği için söylüyorum arkadaşım.
Adaya mı çıktı? Aa, gerçek bir gerizekalılık öyküsü. Ha, onu söyle.
Sesini duyalım ama bağır, sessiz olsun.
Gerizekalı diyorum.
Biliyor musun oyunu?
Hayır.
Üç parmağını, baş parmağını, işaret parmağını ve orta parmağını deliğe geçireceksin.
O öyle değil o bir kere. İşaret parmağı, orta parmağı ve yüzük parmağı. İnsan olanlar böyle oynar. Hadi bakalım.
Müzisyen arkadaşım, hazırlanmış da gelmiş yıllar sonra bizim salak müziği çal.
Oo, yönetmen sahneye çıkıyor ha.
Sarp söyle de ki onu öpersen insan olacak.
Onu öpersen insan olacak. O zaman yönetmeni öpeyim de.
Arkadaşım.
Seyirci iki tane tabanca verin.
Seyirci iki tabanca verin. Bir el bombası. Şuraya bir yere mayın kurun. Hadi ama durmayın. Seyirciden böyle bir şey istedim.
Arkadaşım sizi sahnede bir pozisyonda gelince benim beyin gitti.
Ay bir ara gelmişti. Aman aman bunlar iyi işaret.
Nane, pul biber ve yağ döktün mü çorbanın?
Dökmedim, hiç Kaliforniya işi değil çünkü. Onu genelde Çorlu Türkler yapar.
Sende sinema suratı yok. Sinema olsun suratın.
Sinema suratı yok, sinema olsun suratın.
Evet, sen benim kahramanımsın.
Cenab-ı Rabbül Alem.
Kahraman suratı ver.
Sen de benim balımsın. Öyle gider bu ilişki.
Ver kahraman suratını.
Ah.
Sen onu niye çevirmeden yapıyorsun?
Kimi?
Alttan ayağından çevireceksin, o döndükçe ona şekil vereceksin kıza bakarak.
Yok, hiç öyle bir şey yok.
Var.
Niye kız kavanoz mu? O kavanoz yaparken olur öyle.
<laughs> Çevir.
E kızın her tarafı aynı mı? Nasıl yapayım döndürüp ben bunu? Böyle tek düze bir...
O da senin ustalığın. Bu çevrilerek yapılıyor.
Nasıl bir... Ya böyle bir şey olur mu? Dur burnunu nereye denk getireceğim? Nasıl yapayım? Böyle saçma bir şey olur mu? Aha koydum bu.
Arkadaşım. Biliyor musun nasıl doğum yaptırılır?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Sabırla. O kadarını biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Nasıl nereden biliyorum? İki defa yaptım.
Ara anneni.
Ne? Annemi arayayım.
Telefonla anneni, anneanneni, ebeni ara birini.
Ah benim de sizinkini aramak geçti. İşim var. Ha gel bir şeyler içelim oğlum ya.
Arkadaşım öyle değil.
Değil. O şey.
Hoş geldin, beş gittin.
Hoş geldin.
Öpeyim yanaklarından, teşekkür ederim çiçek için.
Ha inşallah evlisindir, kocan da vurur beni. Bu azap da burada biter tabii. Çok zarifsiniz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunu yönetmenin kabristanına.
Arkadaşım git hanımefendiyi delirt.
Bir ay yönetmenle tatil kazandınız.
Da söyle çekil de ben kancayı takacağım oraya de.
Hayır sardığımdan emin olun istedim.
Kalk.
Ay hiç kalkasım yok.
Kalk.
Ay yılların yorgunluğu, yatayım biraz.
Kalk.
Madem adadayım artık dinleneyim bu sezon.
Arkadaşım ne kadar hayvan varsa yollarım üstüne kalk.
Hazır olun, yönetmen sahneye gelecek. Ne bileyim her şeyi de bana soruyor. Ben Orman Bakanı mıyım ya? Ne bileyim her şeyi ya. Bu ses ne? O böcük kim? <laughs> Ne bileyim ben ya. Ayı olabilir. Bence ayının da, daniskası bu zaten. Yani bu saatte böyle şaka yapılır mı? Fik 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 ya. Bu ne saçma bir şey ya.
Şaka yapma hemen.
Yapmıyorum. Çıkayım mı ben?
Hayır.
Evet.
Seyirci bir susun, konuşalım iki dakika.
Seyirci bir susun diyen ilk patavatsız sizsiniz dünyadaki.
Aldın mı geri zekalı?
Sen aldın mı? Gerizekalı.
Sen aldın mı?
Ne biçim adamlarsınız be?
Arkadaşım konuşan karşındaki mal benim.